Maalesef şaşırmıyorum çünkü e, dört yıldan beri Türk medyalarda şu konulardan konuşuyorum. Dört yıldan beri Türklere diyorum ki Fransa artık bir demokrasi değil. Fransa İsrail'dir. Bir e, cehennem yaşıyoruz. Derin devletimiz yüzde yüz İsrailci. Mesela ben yirmi beş yıldan beri Filistinliler için konserler veriyorum. Artık Fransa'da yasak yapamıyorum. İptal ettiriyorlar konserlerimi ve davalar açıyorlar. Öyle bir durumdayız. Onun için tabii ki e, şaşırmıyorum. Çoktan beri Fransızlar Müslümanlardan korksun diye kara propaganda yapıyorlar bütün televizyonlarda. Çünkü bütün televizyonlarımız Siyonist olduğunu için bir şansımız yok. Onun için bu tabii ki e, korkunç bir şey ama e, şaşırmadım çünkü çoktan beri öyle bir şey olduğunu biliyordum.